Evet.
Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Karakum otuz yedi.
Ben Karamel King on iki.
Bugün sizlerle birlikte Crazy Office adlı oyun oynayacağız.
Ofis.
Elimize gördüğünüz tavalarla anam adama basket.
Oy. Adamın kafası uçtu.
Bunun da uçacak galiba. Bu tava güzel vuruyormuş lan. Ee,
Çok kaşındın galiba sen.
selam. Selam.
Sen çok kaşındın papçı kafa.
Kaçsana beni.
Hmm.
Buyurun. Şimdi
Biraz şu makarnayla kafa kafa.
diş. Oğlum adam uçtu.
Aa,
Bak hocamı var. Niye kırdın sen hocamı?
hocamın parasını alırım. Bak, camların parasını alacağım sizden.
Kesildi lan maaşınızdan. Defolun gidin hadi.
Bir.
Yürü git lan.
Kaybolun gözüm görmesin.
Evet. Geliyor. Diş. Hoba.
Kedi kuyruğu gibi ya.
Çş.
Uy.
Oğlum adam.
A- adamın kafası koptu.
Selamun aleyküm.
Adamın kafası koptu bak kanka.
Of ne uçtu be.
Bir de baş aşağı şey, çöpe girseydi tam olurdu. Kaybol lan gözüm görmesin, kavuldum.
Yürü git lan. Oha. Yürü git. Yürü git. Fur. Sen de arkadaşının üstüne.
Kay. Bana he.
Sen bana onu fırlattın. Niye fırlattın acaba? Şimdi burada değişiklik yapacağız. Beyzbol sopası diyeceğim. Beyzbol sopasını
Ya da cop. Cop da olur.
beyzbol sopası diyeceğim. Şimdi beyzbol sopasıyla adamın kafasına.
Sen bana niye attın ha? Bunu parçaladım seni ha. Kopçu kafa.
Evet.
Aha, boss sen misin ha? Hı hı? Seni öyle şimdi.
Seni var ya seni, seni var ya seni, seni var ya.
Adamın böyle kopyasını çıkartırlar.
Böyle kopyasını çıkarttı. <laughs>
Ya.
Hey. Bak ya.
Bakalım. Hocamın parasını alacağım senden.
Maaşlarınızdan kestim lan. Yürü gidin.
Bir de sekretersin. Bir de sekretersin. <laughs> Kovuldum.
Wow. Defol. Git.
Sen çok konuştun.
Yallah. Gözlük takma lan benim karşımda.
Artist.
Sen de öyle.
Sen de P U B G kafası takmışsın. Hayırdır?
Uf.
Kafa koptu. O camlar, o, o üç camın parası ne kadar lan biliyor musun?
Uf abi. Belden aşağı vuracaksın.
O, o camın parasını alacağım senden, bekle. Oğlum bilgisayarlara kırdın ha.
Maaşınızdan kırdım ona.
Sözde bir de iş adamları. Bunlar mı iş adamı?
Bunlar iş adamıysa ben de A babasıyım.
Abi şu kas, kaskı uçtu adamın. Eee zaten aşağı düştü. Aha, aha.
Oh, adam kağıt gibi oldu. Abo.
Abi adam kağıt gibi oldu. Tövbe estağfurullah.
Sıra sende.
Adam kağıt gibi oldu.
Evet. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Tak bana şu gözlüklerini. Bu ne abi? Gel lan buraya.
Sen, sen hayırdır? Hayırdır benim karşımda gözlük takmışsın? Hayırdır? Sen bana onu ne atıyorsun ha? Ulan maaşınızı kırdım eşol eşekler, biraz düşünün. Sen, hayırdır benim karşımda gözlük takıyorsun? Sen, sen, sen çok konuşma. Hmm.
Bana he?
Yeah.
Bana atarsın ha? Bana atarsın ha? <laughs>
Evet. Boss office. Tokat at, tokat at. Bu ne? Uf. Adam öldü be.
Abi.
Adam öldü Müge Hanım.
Adam öldü mü canım? Bir saniye efendim.
Adam öldü Müge Hanım. O ne? Golf sopası mı?
Bir kere de bununla vuracağım. <laughs> Abi adamın adamın kafası uçtu lan. Alo. Baba.
Oy. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünlük çekimimiz bu kadar.
Bu kadar.
Bugünlük, bugünkü yayınımız bu kadar. Sizleri seviyoruz.
Diyoruz.
Bir sonraki Crazy Office videolarımızda görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.